Yiğit. İyi misin kardeşim?
Demin birini getirdiler. Motorlu herif o muymuş yoksa?
Emir, motorcuyu bulduk. İşi tezgahlayan Sadullah.
O herifi hemen polise teslim edin Yiğit. Bak sakın başka bir şey yapma, bir de seninle uğraşmayayım, tamam mı? Yiğit. Alo. Sarp Bey, bu Sadullah Çapa'nın telefonun izine ulaşabilir miyiz? Bizim çocuğun dedesi de malum, aramızda bir husumet var. Ha?
İyi fikir. Bir teklif edelim bakalım. Zeki Bey. Buyurun.
Hepinizin burnundan fitil fitil getireceğim. Gebereceğimi bilsem hepinizin burnunu sürteceğim, topunuzu.
Efendim?
Serkan, benim. Gene sana işim düştü.
Ne iş abi ya? Biz seninle çiftlikte 2 gün önce helalleşmedik mi? Helalleştik. Ben burada kağıtlarımı bekliyorum. Bir iki güne yok olacağım. Sen yoluna ben yoluma.
İyi ya işte. Çıkarken yanında küçük bir emanet götüreceksin. Korkma, sınıra kadar. Sonra işin bitecek. Bu taşıma için hem benden hem karşı taraftan iyi bir para alacaksın. Yerini söyle, hemen buluşalım.
Nereye götürdünüz lan bebeği? Ha?
Dedim ya, beni dikkat çekmek için tutmuş. Bir daha da görmedim. Ondan sonra bir daha görmedim.
Lan kızımı nerede saklıyorsunuz ha?
Bilmiyorum abi.
Söyle bana, kızımı nereye saklıyorsunuz?
Bırak. Belli işte, haberi yok bir şeyden.
Söyle, bir şey bulabildiniz mi?
Yiğit, Sadullah'ın telefonuna ulaştık. Bahçeköy yolundan geliyor sinyal. Biz yola çıkıyoruz, tamam mı?
Hemen geliyorum.
Eşref git bak bakalım, bir delilik etmesin.
Hemen abi.
Bak aslanım. Kusura bakma.
Alo Kübra. Biz herhalde bir iz bulduk canım, tamam yoldayız şimdi.
İzme. Neredeymiş, kim yapmış?
Kübra.
Emir bana yalan söyleme. Babam yaptı değil mi biliyorum. Kulun köpeğin olayım, bebeğim bana geri getir. Ne olur Emir.
Bunları sonra konuşuruz canım, tamam. Hadi şimdi kapatmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.